Şu toplantının ismini değiştirelim artık.
Niye? İcra kurulu toplantısı kötü bir isim mi?
Şirketteki hiçbir yöneticiyi almadan aile içinde toplantı yapıyoruz.
Tarık Bahar'a kalsa hemen İngilizce bir isim uydurur buna da. Nasıl Bahar? Ee, General Meeting.
Yok Ahmet abi, aile toplantısı diyor. Family meeting. Family meeting.
Hadi yöneticileri istemiyorsunuz. Dedem de yok.
Dedene sonra biz evde anlatırız.
Toplantıyı da evde yapalım o zaman.
Ben diyorum sana Ahmet abi, bu kız profesyonelliği öğrenemeyecek.
Tamam, çayınızı da koydum. Benle uğraşmanız bittiyse şu konulara geçelim o zaman.
Uğraşmıyoruz seninle Bahar, takılıyoruz. Ee, eniştenle biz eski kuşağız ya. Senin profesyonelliğine alışık değiliz tabii.
Bakma sen, biz de profesyoneliz ama kendimize göre. Anlat bakalım.
Peki. Aslında dedem de gelecek diye hazırlık yapmıştım ama madem siz sonra aktaracaksınız. Konu tekstil. Şimdi bizim holdingde inanılmaz bir şey var. Nasıl oluyor da tekstile girmiyoruz anlamıyorum. Türkiye'nin en büyük nakliyat şirketlerinden biri bizim. Gümrüklemede en iyi biziz. Dağıtım ve pazarlama ağımız ortada. Şu tekstil işine girsek, sırf kendi personelimizin, otellerin falan ihtiyacını karşılasak yine para kazanırız.
Biz denedik o işi. Olmadı.
Denedik dediğiniz ta kaç yıl önce.
Şeref yenge vardı değil mi o işin başında?
Ben profesyonel bir organizasyondan bahsediyorum.
Şeref vardı. Sonra babam tasfiye etti tekstili. Şerefe yeniden açarsak yine sen gelirsin dediydi. Öyle kaldı.
Kısmet değilmiş.
Öyle.
Neler insanlarsınız ya. Bu holding nasıl batmıyor vallahi anlamıyorum.